Herkese merhaba, ben Elin, on altı yaşındayım. Bir yıl önce korkunç bir kayıp yaşadım. En yakın arkadaşım Els vefat etti. Bu sırrı kendime sakladım ama yakın zamanda sınıf arkadaşlarım bunu ve başka bir şeyi daha öğrendi. Kadınlar arasında arkadaşlık olmaz ifadesini birçok kez duydum ama bu cümlenin aptal, ezik bir salak tarafından icat edildiğinden eminim. Arkadaşımla hastanede tanışmıştık. Bu hikaye babamla ben başka bir şehre taşındığımızda ailemin boşanmasıyla başladı. Babama daha iyi bir iş teklif edildi ve ben her zaman ona daha yakındım. Bu yüzden onunla gitmeye karar verdim. Yeni bir yerde hayata sıfırdan başlamaya karar verdik. Annemden ayrılmanın onun için ne kadar zor olduğunu gördüm. Ayrılık annemin kararıydı. on beş yaşında ev hanımı rolü oynamaya çalıştım çünkü babamın nasıl bakıma ihtiyacı olduğunu gördüm. İleride paramız olduğunda bir kahya tutacağına söz verdi. Bu arada temizliği sadece odamda değil evin her yerinde yapmayı öğrendim. YouTube'da yemek yapmayı, çamaşır yıkamayı, dikişi vesaire izleyerek öğrendim. Bir ay içinde yemeklerim artık yanmış ve siyah değildi. Babam yemekleri dışarıdan sipariş edelim dedi ama o yemeklerden nefret ettiğini biliyordum. Bu yüzden evde yemek yapmayı öğrenmeye karar verdim. Bir keresinde fazladan dersler nedeniyle okuldan eve her zamankinden daha geç geldim. Kapının önüne sırt çantamı attım ve babamın gelişine akşam yemeği hazırlamak için mutfağa koştum. Acele ettiğimden yanlışlıkla kaynayan su dolu tencereyi ocaktan düşürdüm. Kısacası tencere yere düştü ve kaynar su bacağıma geldi. Yandım ve hastaneye gitmek zorunda kaldım. Acı dayanılmazdı. Babam birkaç dakika içerisinde içeri girdi. Herkese ve her şeye yüzlerce kez lanet etti. İlk defa onu çok korkmuş ve kafası karışmış halde gördüm. Ne kadar acı çektiğimi görmesini istemedim. Neyse ki bacağıma çok az su geldi. Bu yüzden yanık o kadar da ciddi değildi ama yara izinin ömür boyu kalacağı garantiydi. Doktor bir süre hastanede kalmamın gerektiğini söyledi. Babam da doğal olarak kabul etti. İlk iki gün çok sıkıcıydı. Sürekli çektiğim acıyı ve evde bensiz neler olduğunu düşünüyordum. Odamda yemek yedim, televizyon izledim. Kimseyle arkadaşlık kuracak zamanım olmadığı için babamdan başka ziyaretçim yoktu. Anneme söylemedim. Her şey için babamı suçlayıp beni götürmesini istemedim. Üçüncü gün can sıkıntısından delirmeye başladım. Beyaz önlüklü bu insanlardan, enjeksiyonlardan ve serumlardan bıktım. Açık büfede yemek yemeye karar verdim. Aşağıya inerken boş bir masa gördüm, oturdum. Yemek sipariş ettim ve yemeğin tadını çıkardım. Burası boş mu? Öyleyse otururum, dedi bir kız yüzsüzce. Cevap beklemeden karşıma oturdu. Sonra tabağımdan en lezzetli yiyecekleri yedi. on dakika sonra elini bana doğru uzattı. Ben Els, senin adın ne?
Ona baktım. Aşırı küstahlığından doğan öfkemden kurtulamadım. Anlamanız için bunca zaman sessizce oturdum ve yemeğimi yemesini izledim. Elon dedim, pek kibarca değil. Aniden Elon adında bir tavuğum vardı dedi. Sabrım artık patladığından gözlerimden muhtemelen bir kıvılcım çıkardım. Els hemen geri çekildi ve "Oh hayır, o akıllı bir tavuktu, onu çok sevdim. Sadece babam ona bu adı verdi. Sonra bu tavuğu bayram sofrası için kestik ama konu bu değil. Şey, sadece neden burada olduğunu bilmek istedim" diye söyledi. Ve ona bandajlı bir bacak gösterdim. Kaynar su dedim. Ne kadar acı verici olduğunu anlamış gibi yüzünü buruşturdu ve yaranın muhtemelen ömür boyu kalacağını bile korkunç kalacağını söyledi. Desteği için teşekkür ettim. Eşyalarımı aldım ve masadan kalktım. Els hemen bana odaya kadar eşlik etmeye karar verdi ve yoldayken beni bir sedye ile götürülürken gördüğünü söyledi. Gerçekten kimseyle iletişim kurmak istemiyordum. Kendimi çok kötü hissediyordum. Ancak Els bunu anlamadı. Ertesi gün geldi ve birlikte yemek yemeyi teklif etti. Al işte yapıştı diye düşündüm. Düşüncelerimi anlıyor gibiydi ve onunla yemeği yiyene kadar ayrılmayacağını söyledi. Böylece birlikte öğle yemeği yerken daha fazla iletişim kurduk. Birkaç gün sonra daha kibar ve açık konuşmaya başladım ve beraber yemek yemeyi bir gelenek haline getirdik. Babam bir kız arkadaşım olduğu için memnundu. Els ilk bakışta tam göründüğü gibiydi. Karakteri eylemlerine tamamıyla yansıyordu. Gürültülü, aktif, huzursuz, dakik değil ama çok parlak, samimi ve inanılmaz derecede nazik. Beni neden seçtiğini bilmiyorum ama biz böyle arkadaş olduk. Sağlığını iyileştirmek için hastanede olduğunu söyledi ancak tam olarak ne olduğunu belirtmedi. Ben önce taburcu oldum ama sonra her gün okuldan çıkıp onu ziyarete gittim. Babam bir hizmetçi tuttu, bu yüzden daha fazla zamanım oluyordu. Son olarak Els de hastaneden taburcu edildi. Bu önemli bir olaydı. Bir hafta sonra onu evime davet ettim. Harika bir hafta sonu geçirdik. Parkta pikniğe gittik ve tabii ki yemek yedik. Els enerjisiyle bizi şaşırttı. Bazen bana aşırı enerjiden dolayı patlamak üzereymiş gibi geliyordu. Yaptığı her hareket çılgıncaydı. Asla ütü yapmazdı, saçını taramazdı ya da alışverişe gitmezdi. Sebepsiz ve müziksiz bile dans etmeyi severdi. Müzik onun içindeydi. Ama en önemlisi bana bağlıydı ve her zaman yanımdaydı. Aylar geçtikçe arkadaşlığımız güçlendi ve ben de daha sosyal bir insan oldum. Ama bazen ortadan kaybolurdu. Aramalarıma ve mesajlarıma cevap vermezdi. Evine gittiğimde ailesi evde olmadığını söylerdi. Bu garipti ve sonra yeniden ortaya çıkardı. Bunu defalarca tekrarladı. Nereye gittiğini söylemezdi. Sessiz kalmayı tercih ederdi. Ben de ısrar etmedim.
Ve sonra tamamen kayboldu ve bu sefer hiç ortaya çıkmadı. İlk başta kırıldım ama sonra ne olduğunu anlamaya karar verdim ve yüzüncü kez onun evine gittim. Annesinin gözleri yaşlarla doluydu. Els'in artık olmadığını söyledi. Neler olduğunu hemen anlayamadım. Nasıl yok? Evde mi yok? Bir yere mi gitti diye sordum. Ve annesi ağlamaya başladı. Sonra babası çıktı ve beni içeri davet etti. Els kanserdi. Bunu anlatmak istediği en son kişi sensin. Onunla arkadaş olduğun için sana minnettarız. Seni çok sevdi. Els'in isteği üzerine bir cenaze töreni ayarlamadık. Biliyorsundur, üzgün olmaktan nefret ederdi ve en çok da onun ölümü yüzünden üzülmemizi istemezdi, dedi babası. Onu dinlerken şaka olduğunu düşündüm. O olamaz, onunla arkadaşız, neden söylemedi? Ama onunla tanıştığımızda Els o sırada yeni bir muayene için hastanedeydi, dedi babası. Taburcu edildiğimde zaman zaman kemoterapi aldığı için bir onkoloji merkezine gidiyordu. O yüzden sebepsizce ortadan kayboluyordu diye anladım. Bir süre şok halindeydim, başım dönüyordu. Boğulmaya başladım ama bilincim yerindeydi. Buna inanmak istemedim ve sonra kendim için beklenmedik bir şekilde göğsümden öyle delici bir çığlık çıktı ki annesi babası korktu. Bana mezarını göstermeleri için yalvardım ama reddettiler. Ona sadece bizim bileceğimize söz verdik dediler. Eve gittim. Oraya nasıl gittiğimi hatırlamıyorum. Kırıldığımı söylemek, yaşadığım hissi anlatmaya yetmezdi. Okula gittim ama kimseyle iletişim kurmadım. Öğretmenler babama daha da içime kapandığımı söylediler. Okul psikoloğu bir günlük tutmamı, en iyi arkadaşımla ilgili tüm deneyimlerimi ve anılarımı yazmamı tavsiye etti. Onu çok özledim. Onunla bir parçam gitmişti. Sabah kalkıp akşamları uykuya dalmak benim için zordu. Beni eski hayatıma hiçbir şey geri döndüremez mi diye düşündüm. Sonra aklıma bir fikir geldi. Günlüğüme aklıma gelen her şeyi yazdım. Els günlüğümü okuyor gibiydi. Onunla iletişim kuruyor gibiyim. Bir gün spor ayakkabılı en sevdiğim takımımı giydim ve diğer tarafta Elsie ile buluşmaya karar verdim. Her şey plana göre gitti. Hava bile onun sevdiği gibi güneşliydi. Yüksek bir binanın çatısının en ucuna gittim ve gözlerimi kapattım. Son nefesimde tüm vücudumda bir acı hissettim. Sonra çığlıklar duydum. Gözlerimi açtım ve babamı gördüm. Ağlıyordu ve elinden geldiğince kolumu sıkıca tutuyordu. Ne olduğunu anlamadım ve günlüğümü sınıf arkadaşlarımın elinde gördüm. Elsie ile buluşma planını yazdığım gün çantadan düşmüş olmalı. Artık herkes sırrımı öğrendi. Babam bana baktı. Onun gözlerinde korkuyu gördüm. Ona baktım ve ağladım. O gün babam beni eve götürdü. Kollarında odaya taşıdı. Her şeyin yoluna gireceğini söyledi. Bunun bir daha olmayacağına yemin etti. Ve sadece birkaç gün sonra neredeyse aptalca bir şey yaptığımı fark ettim. Els'in ailesi olanları duydu ve ertesi gün ziyarete geldi. Ellerinde bir fotoğraf albümü tutuyorlardı. Doğum günün için sana vermemizi istedi. Ama şimdi daha gerekli olduğunu düşündük dediler ve bana verdiler. İlk sayfadan itibaren güzel anılar yeniden yaşamış oldum. Els ve ben tanıştığımız ilk gün, sonra ilk yürüyüşümüz, onun doğum günü, sonsuz telefon konuşmalarımız, muhteşem ışıltılı gülüşü.
Gözlerimden yaş aktı. Güldüm ve ağladım. Albümün sonunda veda etmediği için özür dilediğini yazdı. Hoşça kal demedim. İstemediğim için değil. Sadece hala seninleyim Elon yazıyordu. Seni anladım canım. Yaşayacağım Els.